Clio'muzun emme manifoldunu söktük. Dışarıda deliyoruz. Ters matkap ucuyla plastik malzeme emme manifoldunun enjektöre en yakın yerden, emme subaplarına en yakın yerden giriş yapılıyor burada. Şimdi de kılavuz çekiyoruz. Dışarıda deldiğimiz için de manifoldun içerisine çapak kaçmıyor. Böylelikle motora da çapak gitmiyor. Kılavuzları da çektik. Biraz sonra da muzulları bağlayacağız. Aracımız Clio 1.2. Muzulları nasıl bağlıyoruz Erdem Usta?
Nozulları ilaçlayıp bağlıyoruz hocam.
Evet, ilaçla sızdırmazlık yapıyor. Sızdırmazlık görevi yapıyor ilaç. Bakın hemen emme subabına en yakın noktadan giriş yapıyor. Böyle olursa performans da artıyor. Uzak olmaması lazım. Gaz pedalına dokunduğunda tepkimesi çabuk olması lazım. Böylelikle performans artışı sağlar ve yakıt tasarrufu da sağlar. Hoplama, zıplama, tekleme gibi problemler olmaz. Diş ilaçlarını sıktı, bir damla damlatıyor. Fazla damlatırsak muzullarının uçlarını da kapatabilir. Evet, bakın şimdi bir damla şu şekilde, bir damla orta seviye yapıştırıcı diş ilacıdır bu. Sızdırmazlık görevi sağlar. Yerine sıkıyoruz manifoldlarda. Burası gazın giriş noktasıdır. Biz bunlara muzul deriz. Muzulun açısı havaya akış yönüne aynı yönde olacak ki havayla çarpışmasın gaz ve havaya beraber karışan gaz emme subabına en yakın noktadan silindirlerin içerisine aksın. Yönü önemli. Motora doğru bakacak. Emme subabına doğru bakacak. Biz de o şekilde yaptık. Muzullarımızı sabitliyoruz. Ondan sonra da emme manifoldumuzu hava tutup motorumuza bağlayacağız. Evet, şu şekilde emme sübabına en yakın yerden muzulların açısını göstermek istiyorum. Bakın emme subabına bakacak. Havaya çarpışma olmayacak bu şekilde. Ve bir ayar yapacağız en son olarak da. Bu ayarda enjektörlerin uzaklığına göre avans verecek yakıtımıza. 1.2 Clio'muzun manifoldunu söktük ve dışarıda deldik, yerine takacağız. Şimdi hava tutuyor. İçerisine Nozulları da açtı. Evet, yerine de takacağız şimdi. Clio'muzu alt borusunu çekmek için lifte aldık. Yukarı kaldıracağız. Alt taraftan bakır borularla ön tarafa gazın gitmesi için tesisatını döşeyeceğiz.